Cengiz Gülaç, HDP ile gerdeğe giren minnoşlar. Efendim, iflah olmaz bir mizah fedaisi olarak espri konusunda çok hassasım. Geğirmenin kahkaha atmak için müşteri bulduğu bir çağda beyaz perdeden ümidini kesmiş birisi olarak gülme ihtiyacını daha çok Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile gideriyorum. Niyeyse Kemal Bey'i ekranda görünce mutlu oluyorum. Misal, patates üreticisinin elindeki patatesi alıp şu pandemi döneminde vatandaşa versinler diyor, hükümet dediğini yapınca Allah aşkına patates dağıtıyorlar diyor. Tamam, Kemal Bey bunu komik olmak için yapmıyor ama doğal bir yeteneği var. Güldürüyor. Ancak Kemal Bey'in ortaklarından Meral Akşener konusunda ciddi bir isyanım var. Allah aşkına Meral Hanım'ın komik olmadığını bir tek ben mi düşünüyorum? Bir köşe kadısının kendisinden alıntıyla köşesini telef etmesine karşı olsam da daha önce Net Haber'de yazdığım bir yazıyı hatırlatmak istiyorum. Meral Hanım'ın komik olma ısrarına daha önce isyan etmiş tek kişi olarak kendimden alıntı yapma hakkımı kullanacağım. 7 Ağustos 2020 tarihinde yayınlanan Meral Akşener Neden Komik Değil başlıklı yazımda şu tespitlerde bulunmuştum. Tamam, hiç itirazım yok. Kimse kimseye hakaret etmesin. Tamam, hiç itirazım yok. Siyasiler kavgalarla, birbirlerine ağır ithamlarla gündem olmasın. Tamam, hiç itirazım yok. Dozunda mizah, hayatın her alanında bir yaşam felsefemiz olsun. Ancak siyasetin bazen de ciddiyet gerektiğini kabul etmeliyiz. Ancak dozunda yapılmayan mizahın sululukla karışabileceğini görmeliyiz. Tüm bu izahtan muradım şudur ki artık birileri Meral Akşener hanımefendiye komik olmadığını söylesin. Meral Hanım'ın mizah anlayışına ilişkin hükmümü seçim zamanı meydanlarda vi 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 diye anlamsız taklit girişimlerinde bulunmasıyla vermiştim ve de tesellim düşmüştü. Artık Meral Hanım'a kim çok komiksiniz, iyi de prim yapıyor dediyse hiç durmuyor. Öyle ki hemen hemen her konuda bir stand-upçı gibi davranıyor. Sözümüz para etmediği için Meral Hanım her konuda espri yapma ısrarına devam ediyor. Neyse, geçtiğimiz haftanın en büyük gündemi Joe Biden'ın sözde Ermeni soykırım iddialarını kabul tanımasıydı. Türkiye'nin yüz akı olan tarihçilerimiz soykırım iftirası hakkında tamamı belgelere dayanan neredeyse söylenmedik söz bırakmadı. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Sayın Cumhurbaşkanı da içeriği dolu bir konuşmayla itirazlarını dile getirdi. Soykırım iftirasının Türk devlet aklında bir yerlerde not edildiğini usulünce muhataplara anlattı. Ciddi konular ciddi üslupla ele alınır. Joe Biden'ın sözlerinin akıbeti nasıl bir sonuca vesile oldu, onu da zaman gösterir. Konu ne olursa olsun meseleyi espriyle açıklama hastalığına yakalanan Meral Hanım partisinin grup toplantısında şunları söyledi.
Kafası bozulana posta koymakla övünen dünya lideri gitmiş, yerine pek bir terbiyeli, pek bir şeker, pek bir minnoş Mr. Erdoğan gelmiş. Rüzgar esse atarlanan Sayın Erdoğan çıkıp da şöyle hakkıyla "Ey Biden, sen kimsin be, sen kimsin be" demek yerine Sayın Biden demekle yetinmek zorunda kalmış. Yazıda mimik belirtmek mümkün olmadığı için Meral Hanım'ın açıklamalarını izlemeyenlere nasıl konuştuğunu anlatmaya çalışayım. Ağzını eğip büktüğünü falan düşünün. Meral Hanım'ın Mr. Erdoğan derken çıkardığı sesleri tarif etmem mümkün değil. Bir kadının ağzından atarlanma, posta koyma gibi kelimeleri duyma utancı da bizim kaderimiz olsun deyip geçelim. Aynı Meral Akşener kendisine HDP ile ilgili soru sorulmasında da pek bir tahammülsüz oluyor. Geçen hafta kendisine HDP hakkında soru soran gazeteciye de kendi ifadesiyle posta koydu. Madem seviye Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanı'na minnoş deme seviyesine geriledi, o zaman biz de Meral Hanım'a başka minnoşları hatırlatalım. Tarih elbette ey Biden demeyeni yazacağı gibi Bidengillere Suriye'de, Libya'da, Doğu Akdeniz'de, Azerbaycan'da, Ege'de, Karadeniz'de ambargolara rağmen savunma sanayinde ey diyenleri de yazacak. Ve aynı tarih 3-5 belediye almak için PKK'nın siyasetteki artıklarıyla gerdeğe giren minnoşları ve onların minnoş ortaklarını da yazacak.